Bana bakar mısın? Gözlerime bak. İnsanlar birbirlerinin gözlerine bakarak konuşurlar. Mutluluk ne? Senin mutluluğun ne? Adamı polis arıyor. Mutlu musun arandığı için? Hı? Cevap ver Emel'cim, bir şey konuşuyoruz. Bak bana. Mutlu musun onun polis tarafından aranan bir adamla beraber olduğun için? Kaçak göçek. Ha? Evet, hayır. Hangisi? Emel'cim, ben senin düşmanın değilim ki, ben seni tanımıyorum ve ben sen iyi ol isterim. Herkes iyi olsun istiyorum. Kalbim öyle yani, yapacak bir şey yok. Yoksa niye uğraşayım ki? Polis tarafından aranan bir adamla yaşamaktan dolayı mutlu musun? Evet ya da hayır. Hangisi? Ha? Evetse evet de hangisi?
Mutluyum.
Mutlusun. Yani her an kapınız çaldığında polis kapıyı çalabilir. Bu sana mutluluk veriyor mu? Ha?
Dön ablacığım, dön evine dön.
Bana söylesene hayatım, birkaç tane daha soru soracağım sana. Söyle, mutlu musun bundan dolayı? Değilsin. Evlenemiyorsun çünkü eğer gidip nikah başvurusunda bulunursa tutuklanacak. Mutlu musun bundan? Hı? Mutlu musun değil misin? Hı? Emel neyi zorluyorsun? Mutlu musun değil misin?
Mutluyum.
Evlenemediğin için, gidip nikah başvurusunda bile bulunamadığınız için mutlu musun?
Mutluyum.
Mutlusun. Peki paranız yok, çalışamıyorsunuz da. Bu kadar kişi arıyor seni beraber olduğun adam için dolandırıcı diyor. Mutlu musun?
İnanmıyorum ben.
İnanmıyorsun. Çocukların ağlıyorlar eve dön diye, anne diye. Mutlu musun?
Onları görmeye gideceğim.
Sen annesin, sen komşu teyze misin görmeye gideceksin? Sen annesin yani, sen onlara bakmakla yükümlüsün ya. Onlardan ayrı kalmaktan dolayı mutlu musun? Ya senin röportajında anlattığın mutluluk adına bana aşkım diyor. Herkesin sevgilisi herkese aşkım diyor. Ne desin, Allah cezanı mı versin desin? Ne diyecek? Gerizekalı diye mi hitap edecek? Tabii ki aşkım diyecek. Ne diyecek? Gerizekalı diye mi hitap etsin? Ne desin? Bu mudur mutluluk yani? İki güzel söz müdür? Allah'ım bana da sabır ver, insanlara da akıl fikir ihsan eyle ya Rabbim ya. Lütfen ama ya. Neden askerlikten ayrıldığını anlatacak bir hanımefendi. Hanımefendi günaydın.
Merhaba.
Hoş geldiniz yanımıza. Buyurun.
Müge Hanım, şöyle söyleyeyim ben size. Bu askeriye 80 bin lira dolandırmış. Ailesi ödemiş parasını. Bir de askeriyenin lojmanında bayanlarla böyle alem yaparken yakalanmış. Onun için atılmış.
Askeriyeden.
Askerlikte ilişkiyi kesmişler.
Keserler tabii, askerle tutmazlar böyle adamı. Daha geçen gün konuştuk işte askeriye, eski o polis koleji bilmem nesi falan bu yüzden lazımdı. İnsanlar oraya giriyorlar, kendilerini belli ediyorlar.
Disiplin ister askeriye.
Hepsi disiplin ister. Ondan sonra da aradan elene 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 geliyorlar işte bugüne kadar. Bak duydun mu? Teşekkür ediyorum canım benim, çok sağ ol. Ya niye ayrılsın canım askeriyeden insan? Yani ben, ha belediyeden niye ayrılsın? Belediyeye de girsem ayrılmam. Belediye de çok garantili bir yer. Herkes belediyeye girmek için
Oradan da atmışlar.
Keyfinden ayrılmıyor ki.
işte atıyorlar.
İşten son.
Askeriyeye gireceksin. Beni şimdi askeriyeye alsalar girerim valla. Güzel iş. Ya zor ama güzel. Yani hem de şey onurlu da bir iş.
Onurlu, çok onurlu bir iş.
Belediye de aynı şekilde garantisi olan, devamı olan bir iş yani. Ne güzel imkanları olan bir iş. Seninki niye ayrılmış onlardan?
Yani benim anlamadığım bir şey, mutluyum diyorsun da hanımefendi.
Hı?
<laughs> Yani bu mutluluğa neler giriyor? Yani şimdi para yok, pul yok.
Sordum.
Boğaza kadar borç. Bütün milleti dolandırdığı 88 kişi bağlandı, izah ediyor. Yani sen bu mutluluğu nerede buldun? Yani bütün hanımlara da belki bir duyurmuş olursun. Mutluluk kelimesini nerede buldun? Nasıl buldun? Bir anlat da biz de bilelim. Belki bu yaşa kadar öğrenmediğimiz, bilemediğimiz bir mutluluk tarifi var. Onu bir söyleyiver bakalım yani. Senin mutluluk kelimesinden kastettiğin ne?
Evet, herkes gitsin kocasına, sevgilisine bir sarılsın.
La ilahe illallah ya.
Hiç de mutlu değilsiniz duruşunuzda.
Yok ya.
Tamamen mutsuzsunuz. Ama gerçekleri görmek istemiyorsunuz. Ya da çok ürküyorsunuz, korkuyorsunuz.
Gel buradan bir doktora gidelim.
Bilmediğimiz bir şey var.
Ne dersin?
İyiyim ben.
He?
İyiyim ben.
Ama mesela ben de iyiyim diyorum ama bazen iyi olmayabilirim mesela. İyiyim diyorum, gidiyorum doktora, iyi değilsin diyor. Ha? Gitme bu şekilde ya. Vallahi çok üzüleceğim. Ciddi üzüleceğim yani.
İyiyim ben.
Ah ah ah.
Dönme bu şekilde kızım, dönme. Hakikaten dönme. Yazık, günah sana.
İyiyim.
Bak ne kadar güzel de bir ailem var. Sen de çok güzel bir kadınsın. Belli iyi niyetli de bir kadınsın. Sağ ol geldin buralara kadar. Buraya gelmenin de bir nedeni vardır. Hiçbir şey hayatta tesadüfi değildir. Mutlaka buraya gelmenin de bir nedeni var. Dönme böyle. Sonra başına bir şey gelirse hepimiz çok üzüleceğiz. Sonra görüyoruz işte orada haberi, burada haberi, burada bilmem ne, hepimiz kahroluyoruz. Yapma, hayatını mahvetme. Sonra onlar da sana küsecekler. Evlatların küsecek, yakınların küsecek. Bu kadar istenirken bir geri dön. Başkasını bulursun. Ha?
Ne dersin? Bak kaç aydır anneni aramıyorsun. Abi, kardeş misin, abi misin?
Kardeşiyim ben.
Kardeşini aramıyorsun. Üç çocuğunu aramıyorsun. Dün akşam gene oradan buradan telefon isteyip Fatih'i arıyorsun. E şimdi bir manasızlık yok mu bunda? Ben sana sevgilini sevme demiyorum ki, sev. O zaman alsın o da evini toplasın. Eğer bütün bunların hepsi yalansa gelsin eski düzeninde çocukların neredeyse orada ev tutun. Çocukların da sana gitsinler gelsinler. Niye onu yapamıyorsun? Çünkü tutuklanacak biliyorsun. Hı? Ama benden nefret etme. Ben sana iyi bir şey söylüyorum.
Nefret etmiyorum. Ben gitmek istiyorum.
Gidersin o zaman. Öyle mi? Bak İzmir'den bir izleyicimiz arıyor. Hanımefendi günaydın.
Alo, günaydın Müge Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Ya Müge Hanım, lütfen o bayana.
Buyurun.
Gerçekten ben çok üzüldüm. Ya ben bundan yani bir sene içerisinde Facebook üzerinden bana yazı yazdı. İşte yorum yapıyordu fotoğraflarıma. O an ben de boşluğumdaydım, yalan yok. İşte çok güzelsin, şusun, busun falan da. Ondan sonra özel mesaj atmaya başladı özel yerde.
Hı hı.
Ondan sonra nasıl olduysa artık bunun ailesi, akrabalarından biri bu mesajları görüyor. Bana direkt başka bir hesaptan yazı yazdılar. Kızım bak çok gençsin, sakın buna bulaşma. Senin canını çok yakar, bundan uzak dur diye. Sonra engellediler zaten beni. Sonra tekrar başka bir hesaptan daha yazdılar. Sana bir şey olursa bundan sorumlusu biz değiliz yazdılar. Biz bunu evlatlıktan reddettik zaten. Biz böyle birini de tanımıyoruz. Sadece uzak durun diye bir mesaj attılar bana. Ben şu an fotoğrafı gördüm ve inanın elim ayağım titriyor. Gerçekten de çok üzüldüm ben bayana ablaya. Ya uzak dursun.
Kaç yaşındasın sen canım?
Uzak dursun. Ben mi? 22.
22 yaşındasın.
Yani onun kızı yaşındayım. Ben gerçekten çok üzüldüm. Hani çok güzel sözler yazıyorlardı. Çok güzel sözler yazıyordu. İşte çok güzel şeyler yapıyordu. Bir askeri üniforma fotoğrafları falan atıyordu. Hani ben güven sağlamaya çalıştım onunla. Aslında dedim hani askeriden bana şey yapmaz etmez diye.
Fatih mi yapıyor onu?
Hı. Ne zaman oldu bu olay?
Ama
Ne zaman oldu?
ben sosyal hesabımı kapattım abla ama bir sene içerisinde yani geçen ya bir sene dolmadı.
Hı. Sen o zaman beraber miydin onunla?
Evet.
Hı.
Hayır, ben hiçbir şey yazmadım.
Hayır hayır, Emel'e soruyorum.
İnanın.
Emel'e soruyorum.
Heh, pardon.
Seninle beraber olduğu zaman yani.
Pardon.
Döneceksin mi hala?
Kızım aklını başına al. Bak aklını başına al. Yapma. Yapma.
Sana çok teşekkür ediyorum canım. Geçmiş olsun sana da. Bu sosyal medya üzerinden de insanlarla tanışmayın lütfen, çok rica ediyorum. Çok yanlış bir
Yol çok yanlış.
yol bu biriyle tanışmak için. Çok rica ediyorum. Lütfen bir insanı tanıyın öncelikle. Tanıyın, bir arkadaş olun, bir bakın bakalım sağa sol ne diyor, ona da bakıp ona göre devam etmek lazım. Bütün bunların içinde yine de yanlış yapabilirsin. Ona bir şey söylemiyorum. Hiç kimsenin hayatı, ilişkileri, o su, evliliği dört dörtlük değil. Yanlış seçimler yapılabilir. Ona da çok varım. Ama göz göre göre, göz göre göre. Öyle mi? Mahsure Sarıkaya İzmir'den arıyor. Buyurun efendim, günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Buyurun. Fatih Bey de dolandırmaya çalıştı, hala peşimde demişsiniz.
Evet, bizim bir seneki ilişkimiz var. Beni çok Facebook'tan tanıdım.
Hı hı.
Facebook'tan tanıdım. O çok yalan söyledi bana, kandırdı. Altınlar bilmem bir şeyler hep hırsız yapı kandırıyordunu bilmiyordum. Ben Azerbaycanlıyım.
Hı hı.
Bu sakın bu bayanı çok yalan söylüyor. Çok kandırıyor. Buna kredi çekti. Bundan alan paraları bana getiriyor.
Bak gördün mü?
Nasıl yani? Siz görüşüyor musunuz kendisiyle?
Senin İnanmıyorum. Ay sen de inan.
Ben görüşüyordum. Bundan kredi çekti bu bayan. Bana getirdi o parayı.
Kim getirdi?
Fatih.
Ey sevgilim diyen Fatih Bey.
İnanmıyorum.
Ya neye inanmıyorsun kardeşim?
Peki ya, bir şey söyleyeceğim. Yazışması var mı size, yazışması?
İnanmıyorum. İnanmıyorum.
Efendim?
Yazışmalarınız var mı?
Facebook'ta var.
Tamam, bana bir fotoğraf gönderir misiniz?
Tabii ki gönderirim.
Tamamdır, bekleyelim, bir hanımefendi fotoğraf göndersin. Biliyor, senin var mı sevgilinin Facebook'u?
Yok.
Kredi çekti mi senin adına?
Hayır.
Kendisi kredi çekti mi bir yerden?
Hayır.
O çekemez ki zaten. Tam bir hanımefendi göndersin o zaman mesajları. Ya inanmıyorum derken adam yanındaysa inanmıyorsundur tabii. Hep yanında mı? Yoksa arada gittiği geldiği oluyor mu?
Hayır, hep yanımda.
Hep yanında.
Hı hı.
Yani bilmiyorum tabii, bu hanımefendinin dediklerini bir şeyden bakmak lazım.
Yok, ben korumak için bu kadar
Bir fotoğraf belki karışık olabilir.
Hayda, nelerle karşılaşıyoruz ha.
gerçekleri söylediğinize inanmıyorum. Hep yanınızda olduğunu da düşünmüyorum. Ben bağlananların da gerçek anlattıkları kanaatindeyim açıkçası. Neden yalan söylesinler? Tabii ki bunların hepsi birer iddiadır. Ama yalan söylemeleri için bir gerekçe yok ki.
Gayet tabii canım.
Yani hepsi hiçbiri birbirini tanımayan insanlar.
Her biri Türkiye'nin bir yerinden arıyor.
Evet.
Değişik yerlerden.
Evet.
Değişik beraber oldukları yaşadığı yerden arıyorlar.
Ama zaten şey biliyoruz, ailesini de reddettiğini, ailesini de konuşmak istemediğini,
Evet.
Tabii canım.
evliliğinden de bu şekilde ayrıldığını biliyorsun değil mi sen de bunları? Bak bir insan eğer ailesi artık kabul etmiyorsa bence bu en top noktadır yani. En üst noktadır. Aile eğer kabul etmiyorsa diyorum ya, kargalar bile bırakmıyorlar çocuklarını. Sen hiç sormadın mı ona niye ailen seni reddetti? Sormadın. Sen niye hiçbir şey sormuyorsun?
Çok büyük tav olmuş.
Hı?
Çok büyük tav olmuş. Böyle bağlanmış. Tav olmuş, ayrılamıyorum yani. Ondan ayrılınsa ölürüm diyor yani. Onu demek istiyor.
Öyle mi diyorsun?
Öyle düşünüyor ya. Benim bildiğim öyle düşünüyor. Tav olmuş. Çok çabuk tav olmuş. İşte herkes aradı ya. Herkes yalan mı atacak? Hadi biz yalan atıyoruz diyelim misal. Bir sürü kişi aradı ya. 80 milyon izliyor ya. Rezillikleri işte ortada. Herkesi dolandırmış kaçmış. Senin öyle adamla ne işin olur ya?
Bence de ya.
Ne işin olur senin öyle adamlarla ya? Ne kadar temiz ailenin insanısın. Ne işin olur ya? Yazık günah ya vallahi. Ne işin?
Biraz şimdi annene sarılmak istiyor musun? Bütün bu konuşulanlar seni hiç etkilemedi mi?
İnanmıyorum.
Helal olsun. O zaman boşuna seni söylüyorum.
Ay neye inanmıyorsunuz?
Allah herkese böyle sevgili nasip etsin ha.
Ben onu anlamadım.
Herkes Fatih'e iftira atıyor.
Kadın erkek.
Hacım Fatih zaten polis arıyor.
İşte o da yalan canım, aranmıyor.
Araması var. Resmi olarak suç işlediği tespit edilmiş araması olan adam.
En güzel siz konuşuyorsunuz zaten.
Niye inanmıyorsunuz?
Ben de...
Herkes iftira atıyor Fatih'e.
Zaten belli. Resmi olarak suç işlediği kanıtlanmış. Ya inanmamak diye bir şey söz konusu olamaz ki.
Kızım inanmayacak bir şey yok. Kim niye yalan söylesin? Neden söylesin? Neden millet sizin için yalan söylesin? Veyahut da Fatih için yalan söylesin? Sen mutlu olsan, o düzgün insan olsa biz size destek çıkmayacağız mı? Neden gelelim seni buralarda arayalım? Neden siz size destek olmam? Tabii ki evlilikte darlık da olacak, bolluk da olacak. Hepimiz yaşıyoruz bunları.
Borç değil mesele yani. Mesele borç değil.
Değil, değil.
Herkesin borcu var.
Evet.
Mesele borç değil. Mesele onun şu an çalışamaması değil. Onlar değil mesele.
Ama yanlış.
Mesele bir de bir olayı alışkanlık haline getirmeye çalışmak.
Evet.
Yoksa herkesin borcu var. Bugün dünyanın en zengin adamının en fazla borcu vardır. O değil, borç değil. Karşılığı olan borç değil. Ev alırsın, borç ödersin. Araba alırsın, borç ödersin. Bu pandemide kaç kişi işsiz kaldı? Tabii ki kredi aldı, borç aldı falan. Onlara kimsenin bir şey dediği yok. Bu bahsi geçen başka bir şey ama.
E bak bir hanımefendi şimdi İstanbul'dan arıyor. Hanımefendi günaydın. Alo.
Alo.
Buyurun efendim günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Buyurun.
Müge Hanım, bu adam dolandırıcı. Bundan 5 yıl önce bu bana da aynı psikolojik baskıyı yapmıştı Müge Hanım. Ben bunun gibiydim. Etrafımda herkes bu bayan gibi sana ne olmuştu, ne olmuştu demişti. Ve ben inadını hiç kimseyi dinlemedim Müge Hanım.
Böyle istiyorum.
Aynı bunun gibiydim. Dolandırıcı bu adam. Bak sana sesleniyorum lütfen kurtul ondan. Gerçekten çok Müge Hanım nasıl anlatsam size? Duygu sömürüsü çok yapıyor. Çok duygu sömürücü bir insan. Acındırıyor kendini. Bugün diyor seninle sorunları olduğunu söylemişti bana. Evleneceği zaman sorunlarımız ne olduğunu, önce evimizi kuralım, önce eşyalarımızı kuralım diye birçok vaatlerde bulundu ve bunların hepsini ben çalışarak yapmıştım. Benim paramla yapmıştı. Bugün çalışacağım, bugün ödeyeceğim, bugün işe gireceğim diye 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 dolandırıldım Müge Hanım. Yani yaklaşık 10 bin liram gitti ama parça parça gitti. Bir gün eşyaya gitti, bir gün kiraya gitti, 2 milyar başka bir borca gitti. Böyle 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 dolandırıldım. Yapma, kurban olayım, sen yapma.
Teşekkür ediyorum. Yani çok telefon var ama artık yani ne yapayım ki?
Bir sürü telefon geldi ya. Bu kadar.
Çok vardı.
Çok, bu kadar da hala güveniyorum diyorsun ya.
Daha var diyor. Bak daha var diyor bir sürü diyor.
Çocuklarını hala şey yapıyorsun ya. Ben diyorsun çocuklarımı göreceğim. Komşu musun sen?
Hayır Emel Hanım, şimdi siz bir yolda yürüyorsunuz. Herkes görüyor, diyor ki Emel Hanım bakın iki adım daha atarsan uçurum. Lütfen iki adım daha atma. Uçurumdan aşağı yuvarlandığın zaman kurtulma imkanın yok. Sen hala uçuruma yürüyorsun ya. Ya bir aklını başına al, bir silkelen, bir kendine gel yavrum.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.